Hiç dolabınızı açıp bunu neden aldım ki diye düşündüğünüz oldu mu? Ya da son model bir telefon için günlerce heyecanlanıp aldıktan birkaç hafta sonra o heyecanın yok olduğunu fark ettiniz mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Peki, neden kendimizi gereksiz şeylere para harcamaktan alıkoyamıyoruz? Cevap basit. Çünkü para sadece bir kağıt parçası değil, aynı zamanda duygusal bir araçtır. Aslında harcadığımız şey para değil, hislerimizdir. Canımız sıkkınken yaptığımız o plansız alışveriş, bir başarıyı kutlamak için kendimize aldığımız o pahalı hediye, hepsi birer duygu yatırımı. Stresi azaltmak, mutlu olmak veya statümüzü göstermek için harcarız. Yani o anki ihtiyacımız o eşyaya değil, onun bize yaşatacağı duyguya oluyor. Peki, sizin son pişman olduğunuz harcamanız neydi? Yorumlarda buluşalım, bu konuyu biraz daha deşelim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.